Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sandviç kek yapacağız. Dilerseniz hemen tarifine başlayabiliriz. Evet, 100 gram margarin ve bir adet yumurtamızı ekleyerek çırpmaya başlayabiliriz. Şimdi bir bardak şekerimizi ekleyerek çırpmaya devam edelim. Şekerimizin erimesine dikkat edelim. Şimdi bir bardak sütümüzü de ekliyoruz. Tekrar çırpmaya devam edelim. Şimdi bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, 3 yemek kaşığı kakaomuzu da ilave edelim. Burada 2,5 bardak un var. Ununuzu ölçülü kullanırsanız iyi olur. Çünkü ununa, yumurtasına göre, yağına göre değişebiliyor kıvamı. Yani dikkatli giderseniz iyi olur. 2 bardak da yeterli olabiliyor. 2,5 bardağı da bulabiliyor. Şu an benim kabımda 2,5 bardak var. Ben yavaş yavaş ilave ederek kıvamına göre hareket edeceğim. Yani normal kek gibi de değil. Böyle biraz daha kıvamı yoğun olması gerekiyor. Yani krem şanti gibi diyebilirim. Yapmış olacağımız kek, yani sandviç kek, böyle çocuklarımızın çok sevebileceği bir tatlı diyebilirim. Ve görünüş ve tadı itibariyle çok güzel, tatlı, şirin duruyor. İsterseniz böyle yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Buzlukta da bekletebilirsiniz. Bir problem olmaz. Bir misafiriniz geldiği zaman hemen yarım saatte, bir saate kadar çözülür. Evet, şimdi tepsimize şekil vermeye başladık. İsterseniz biraz daha küçük yapabilirsiniz. O da sizin tercihinize kalmış. Hani büyüklüğü, küçüklüğü biraz daha küçük olsun isterseniz daha küçük şekil verebilirsiniz. Ben biraz daha böyle büyük halle gibi olsun istedim.
Krem şantimiz için de bir paket krem şantiye bir çay bardağı süt ekleyin. Normalde bir su bardağı süt oluyor ama bir çay bardağı süt eklerseniz krem şantinin kıvamı daha koyu olacak. İçinde de daha rahat sürebileceksiniz. Evet, keklerimiz pişti. Yani ne kurabiye ne kek diyebilirim aslında. İkisinin karışımı bir şey. Evet, içine krem şantiyi sürüyoruz kekimizi. Üzerine yavaş bir şekilde kapatıyoruz, çok sıkmadan. Gördüğünüz gibi gayet çok şirin duruyor. Ben seviyorum bu tarz şeyleri. Çok tatlı. Evet, gördüğünüz gibi sandviç keklerimizi bitirdik. Şimdi üzerine benmari usulü erittiğim çikolata sosunu süreceğim. Yani isterseniz evdeki soslardan da kullanabilirsiniz ama benmari usulünde soğuduğu zaman sağa sola değme gibi bir riskli bir durumu olmuyor. Evdeki soslarda biliyorsunuz hemen akma falan yapabiliyor, bulaşabiliyor. En garanti benmari usulü diyebilirim. Ama isterseniz üstüne hiçbir şey yapmasanız öyle sade bir şekilde de yiyebilirsiniz. Sosunuzu kullanmak isterken evde misafirinize servis yaparken o sırada da sıkabilirsiniz sosunuzu. Evet, gördüğünüz gibi sandviç keklerimiz bitti. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.